Bu videoda Shiba Coin'in Eylül ayındaki yakım verileri son dakika olarak paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktarmak istiyorum ve ayrıca Shiba Coin'in hacmini, piyasa değerini, kritik destek direnç bölgeni incelemeye çalışacağız. Haberlerimize ve analizimize geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen zaman kaybetmeden haberin detaylarına geçecek olursak, bildiğiniz üzere her ay sonunda Shiba Coin'in resmi yakım Twitter hesabında Shiba Coin'in yakım verileri paylaşılır. Mesela geçen ay şu kadar yakım yapıldı ya da geçen hafta şu kadar yakım yapıldı, geçen gün şu kadar yakım yapıldı diyerekten resmi Twitter hesaplarında paylaşılır. Bildiğiniz üzere Eylül ayı bitti ve Shiba Coin'in resmi yakım hesabında bir paylaşım yapıldı ve toplamda denildi ki Eylül ayında 1 milyar 740 milyonluk bir yakım gerçekleştirildi. Son 24 saatte 268 milyon ve tek bir işlem rekoru ise 257 milyonluk bir yakım olduğu söylentiler arasında. İsterseniz bu haberi kanıtlı bir şekilde göstereyim. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu haberlere inanmıyor. Bakın Shibburn sayfasını açtığımız zaman burası resmi bir hesaptır, yakım hesabı. Ve buraya baktığımızda söylediklerimi destekleyecek nitelikte, yani 1 milyar 743 milyon yakım olduğunu ve Eylül ayında gerçekleştiğini ve bu yakımların 382 farklı işlemde gerçekleştiğini göstermekte. Tabi bu yakım işlemleri nasıl oluyor derseniz, CoinMarketCap sitesinde Shiba Coin'in sayfasını açtıktan sonra daha fazla bilgiye tıklıyoruz ve burada Holders kısmı var ve Holders kısmının altında burada Shiba Coin sahiplerinin cüzdan adresleri bulunmakta. Mesela ilk adres 0xDead cüzdan, yani burada ölü cüzdan bulunmakta. Mesela adam 1 milyon Shiba Coin'i var diyelim. Bu Shiba Coin'ini yakmak istiyor. Yani Shiba Coin'e destek olmak niteliğinde bir yakmak istiyor ve transfer işleminde bu 0xDead cüzdanına gönderiyor ve burada cüzdan kilitlenmiş şekilde duruyor. Yani burada satılmamak üzere duruyor. Satılmamak üzerinde resmen yakılmış oldu diyebiliriz. Mesela şurada ikinci bir cüzdan var. %4,5 buradaki bir balina veya Shiba Coin'in geliştiricisi olabilir. Mesela bu sahip, yani bu adam satabilir mesela %4'e yakın cüzdan adresi var. Mesela şurada bayağı bir %1'e ait cüzdanlar var. Ama mesela buradaki %41 kimseye ait değil. Bu ölü cüzdan direkt yakım işlemleri bu cüzdan adresinde gerçekleşmekte. Mesela Ağustos ayında da Temmuz ayında da yakım işlemleri gerçekleştirildi. Buradaki sayfalarda hep paylaşıldı. Şimdi biraz daha analiz olarak inceleyecek olursak bugün itibariyle hacimde %50'ye yakın bir düşüş oldu. Yani aktif para girişleri azalmakta. Çünkü baktığımızda mesela günlük grafiğe bakıyoruz. Kaç gündür yatay bir seyrini korumakta. Mesela şuradaki 24 Eylül tarihinde 1100'e çıkmış ve yaklaşık 8 gündür hiçbir hareket yapmamış Shiba Coin. Bakın mumların İnceliğine bakacak olursak bir aşağı bir yukarı yapmışlar. Buradaki aşağı yukarı oranı da zaten ne kadarlık bir oran? %6'lık bir oran. Yani bir yukarı gitmiş bir aşağı gitmiş ve son 8-9 gündür yatay seyrini koruyor. Biz analizlerimizi gerçekleştirirken 1000 ila 1200 arasında sıkışma mevcut olduğunu söyledik. Hala bir sıkışma mevcut. Burada kırılım geldikten sonra analizlerimizi yenilemeye çalışacağız. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlarda ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.